Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz bir Bahri Alkın videosuna. Ve bugün ben Mikail'le boks yapacağım.
Sonra bir tane daha videomuz var.
Ve size Mikail'in ne kadar iyi olduğunu göstereceğim. Ama hemen geliyorum.
Arkadaşlar sonra da bir tane daha videomuz var sonra. Onu da yapacağız.
Hemen geliyorum arkadaşlar. Çünkü elime tutma pratsellerim, onları getireceğim Mikail için.
Yapacağız. Benim de eldivenlerim.
Ve müzik yapacağız bugün. Mikail'in çok sevdiği müziklerden. Ve birazdan Mikail ne yapabiliyorsa, nasıl antrenman yapıyorsa gösterecek.
Arkadaşlar sonradan da arkadaşlar sonradan da bir tane daha videomuz var. O da televizyondan gelecek.
Ben hemen geliyorum, bakayım, belki kapatmamıza gerek yok.
Oh. 10 dakika 4 saniye çekebilir. Baba.
Efendim.
Bu şu an 10 dakika 4 saniye çekebilir.
Tamam, çekebiliyoruz. O zaman silmemiz lazım birazdan birkaç videolarımızı.
Hı hı.
10 dakika zaten çekmeyeceğiz.
Ama 1 dakika oldu çoktandır.
Olsun. Bir elimde bunlar olur, bir elimde bunlar olur. Tamam mı?
<laughs>
İkisiyle deneyeceğiz. Ve Mikail boks üzerine ne kadar hızlı, ne kadar kendini düzeltmiş bakacaksınız. Ve bize yazabilirsiniz.
Şarkıyı aç.
İyi mi, kötü mü Mikail diye.
Şarkıyı aç.
Şu an Mikail'in şarkısını başlatıyoruz arkadaşlar. Ve başlamadı.
Reklam ne alaka?
Reklamlar arkadaşlar. Reklamlardayız. Ama reklamlardan sonra sizinleyiz.
Ha. Dur bir yandan başlat. Yandan başlat.
Başladı ya.
Yandan başlat. Arka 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 arka.
Ve başlar arkadaşlar.
Başlat.
Sizin için Mikail çok iyi şeylerini gösterecek.
Başlatmadın ki.
Ne kadar hızlı olmuş benim oğlum. Ve çok enerjili. Neymiş sen? Neymiş? Ayak da var. Ya. Ve ayak. Hey, aferin. Böyle front kick. Ya. Aferin. Daha ısınamadık. Bir de götünde niye pantolon var, karate pantolonu yok? Arkadaşlar karate pantolonumuz yok. Onun için ayaklarda zorlanıyor şu an.
Biraz daha sert. Sert. İyi benim hatam. Ve kaldır. Hop. Biraz daha sert. Düz. Bir daha rund. Bir daha düz. Bir daha rund. Sert. Çok sert. Bir daha sert. Aferin. Düz. Sert. Elini kaldır hemen.
Tamam.
Düz. Rund. Düz. Rund. Aferin. Bir de hemen buraya. Arkadaşlar teşekkür ederiz.
Bir daha sesi yapmak istiyorum.
Bir daha sesleri duyuracağız. Tamam mı? Sesleri duyuracağız. Yaşı 9 yaşında arkadaşlar.
Ya bir şöyle yap.
Tamam dur. Tamam. Okey. Önce düz.
Ya böyle
Tamam önce düz. Sonra cross. Okey. Los. Ha.
ellerini
Cross. İyi. Ama ellerini yukarıya geriye. Bam. Bir daha düz. Cross. Bir daha düz. İyi.
Sonunda da daha iyi vuracağım.
Şiye. Şiye. Düz.
Sonunda da daha iyi vuracağım.
Şiye. Şiye. Düz.
Sonuncusu mu?
Şimdi bir tane daha yapacağız sonra sonuncusu. Sonuncusu. Al lan. Aferin sana. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Tam zamanında da şarkım bitti.
Müziğimiz de bitti. Size hayırlı günler dileriz.
Elim yağlı.
Video elleri de bir şey diyor musun? Şampiyon. Bir şey diyor musun?
Selamünaleyküm.
Selamun hello, selamun aleyküm, aleyküm selam. Bye bye.
Arkadaşlar dur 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 dur. Arkadaşlar sonra VB2K24 gelecek şimdi birazdan. Ona da bakmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir <laughs> de bildirimleri açmayı unutmayın.
Her şeyi yapabilirsiniz. Like atmayı da unutmayın.
Wow!